Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Enes Bilgiç. Bugün yapay zekaya yani ChatGPT'ye bir soru soracağız. Bakalım ChatGPT bu sorumuza nasıl cevap verecek? Aklıma takılan bir soru vardı. Bunu Google'da araştırmak zor oluyor. Google her zaman uygun cevap veremiyor. Bu soruyu ChatGPT'ye soruyorum. Sorum şu. Mayoz bölünme sonucu 4 yumurta hücresi meydana gelirken neden dişilerin üreme sistemi ayda bir yumurta üretiyor diye diyoruz. Bunu merak ediyordum. 4 yumurta hücresi meydana geliyor. Şimdi bu sorumuzu ChatGPT'ye soralım. Evet, gördüğünüz gibi ChatGPT sorumuza gayet açıklayıcı bir cevap veriyor. Sizin de aklınıza bu ve bu gibi sorular takılıyorsa ChatGPT